It girl de olsanız, mean girl olduğunuz sürece zirvede uzun süre kalamazsınız. Daha geçen sene Matilda Djerf'ün neden linç yediğini anlatmıştım. Döndük dolaştık. İkinci lincine geldik ama bu seferki bir tık daha ağır. Matilda Djerf aslında bir influencer ve kendisinin e, en yüksek popülaritesi böyle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarındaydı. Sonra kendisi djerf Avenue diye bir lüks marka kurdu. Ve bu bir süre gerçekten inanılmaz popüler bir markaydı özellikle Amerika'da. Ve markanın asıl olayı çok böyle, e, kapsayıcı, e, body positivity bir marka olması. Matilda hem kendi yeme bozukluğuyla ilgili hem de, e, işte vücut algısıyla ilgili çok aktif bir şekilde konuşan biri ve bunu hani markasına da yansıtıyor. Markanın asıl olaylarından biri gerçekten X X Small'dan X X Large'a kadar giden böyle geniş bir, e, size skalasına sahip olması. Neyse, geçtiğimiz günlerde bu kızın memleketinden İsveç'ten bir gazeteci gerçekten gündemsiz İsveç medyasına bomba gibi düşecek şekilde bu kızla ilgili bir ifşa haberi yayınladı. Matilda'nın markası Djerf Avenue'da eskiden çalışmış veya halihazırda çalışan ondan fazla kızla böyle yüzlerini göstermeden röportajlar yapmışlar. Ve kızlar şey diyor, yani hepimiz Matilda'dan inanılmaz korkuyorduk. Şirkette çok ciddi bir psikolojik terör vardı sürekli. Sürekli insanlara bağırıyordu. Hem de herkesin önünde yapabiliyordu bunu. Her gün acaba azar yiyecek miyim korkusuyla gidiyordun. İşte salak mısın? İşini şöyle kötü yapıyorsun. İşte kahve yoksa bağırabiliyormuş. Yemeği istediği gibi ısıtılmadıysa bağırabiliyormuş. Bir yerler onun istediği gibi temizlenmediyse bağırabiliyormuş. Ee, Türkiye'de çalışan birçok beyaz yakalı için sıradan bir pazartesi olarak adlandırılabilecek, e, bu süreci tabii ki İsveçliler biraz, e, sert karşılamış. Mesela Alexandra diyor ki daha önce hiç panik atak geçirdiğim bir yerde <laughs> çalışmamıştım. <laughs> Ne güzel Alexandra. E, Türkiye'ye bekleriz. E, daha sık tecrübe etmek istiyorsan bunu. Ve tabii ki bu iddialar Matilda'nın tatlı kız imajı üzerinden kurduğu şahsi markasına bir tık ağır geldi. Çalışanlar şey diyor, yani asla o gün nasıl bir ruh halinde olacağını, o gün kimi ağlatacağını bilemezdiniz diyor. Mesela Matilda çalışanlarıyla aynı tuvaleti kullanmak da istemiyormuş. Kendine özel tahsis ettiği ve üzerine lütfen kullanmayın şeklinde yazı astığı bir tuvaleti de varmış. Bir gün bu tuvaletin üzerine asılan yazı düşmüş ve biri yanlışlıkla tuvaleti kullanmış. Sonra Matilda tekrar kullanabilsin diye başka bir çalışan tuvaleti, e, temizlemek zorunda kalmış. Başka bir iddia da şu, Matilda'nın gözüktüğü kadar işte body positivity bir insan olmadığını iddia ediyorlar. Çünkü işte plus size bir modelle çalıştıkları bir çekimden sonra fotoğraflara bakıp bunu kullanamayız. Burada bu model işte effing fat gözüküyor, çok şişman gözüküyor. Bunu tekrar çekmemiz lazım şeklinde olay çıkarmış. Ki söylediklerine göre çalışanların bedenleriyle ilgili de hoşlarına gitmeyecek şekilde sürekli yorum yapıyormuş. Neyse, bundan sonra Matilda Djerf bir açıklama yayınladı ve dedi ki, e, bana yöneltilen bu eleştiriyi çok ciddiye alıyorum ve hani güvenli ve saygılı bir çalışma ortamı sağlamanın benim için çok önemli olduğunu belirtmek isterim diyor. Bu tarz açıklamalarda her zaman bir ama ve bir eğer vardır. Bakın ne diye başlıyor? Eğer, if. Eğer, e, çalışanlarından herhangi biri kötü davranılmış hissediyorsa, e, gerçekten bunun için çok üzgünüm ve özür dilerim. İnsanları olumsuz bir şekilde, e, etkileyecek ve bu şekilde tecrübeler yaşamalarına sebep olacak bir çalışma ortamı oluşturmak kesinlikle benim niyetim değildi. Burada önemli bir ama var. However, E, ben bu iddialarla kendimi ne yazık ki bir bağdaştıramadım. Bu sebeple de olaylar özelinde tek tek yorum yapmayı da doğru bulmuyorum diyor. Tabii ki de yine de bunun açığa çıkması çok değerli. Hem bana hem de Djerf Avenue'ye gelişmek ve daha iyi olmak için bir şans veriyor demiş. Yine de sorumluluk alması güzel. Zaten başka şans da yok gibi markasını kurtarmak istiyorsa. Çünkü çok fazla çalışan e, ortaya çıkmış. Yani bir iki kişi de değil, ondan fazla kişi. Ve kendisinin daha yeni geçtiğimiz hafta Hailey Bieber'ın Rhode markası böyle bir işte işbirliği collaboration olmuştu. Ne olacak acaba şu an bu işbirliğine? Ve herkes hata yapabilir ama e, nazik olmadığın sürece ve bu devirde e, zorbalıkla nam saldığın sürece bu imajı toparlamak gerçekten zor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.